beş Aralık iki bin yirmi beş İkizler Dolunayı ve Yıl Biterken Burçlar. beş Aralık iki bin yirmi beş İkizler Burcu'nda Dolunay gerçekleşiyor. Merkür, Satürn ve Jüpiter'le olumlu açı yapacak bu dolunayda birdenbire gerçekleri görüp nerelerde boş yere oyalandığınızı fark edebilirsiniz. Elbette herkese önem verip dediğine kulak asmayın. İkiyüzlüler kendilerini belirgin ele verebilirler. Çok daha uyanık davranabileceğiniz bu devre, burçlarda yıl biterken durumlar nedir? Kısaca bakalım. Koç ve yükselen koçlar. Emrivaki tavırlardan hoşlanmayabilir ve işin en ortasından yakalayıp dobra davranabilirsiniz. Pratik fikirlilik yıl biterken siz koçlarda artıyor. Yeni yıla endişeli girmek yerine her şeye rağmen daha umutlu ve kararlı ilerleyebilirsiniz. Ertelenen veya askıda kalan konuların artık çözümü veya devamına karar vermeniz mümkün. Ani öfke nöbetleri zarar verebileceğinden sakin davranmaya çalışın değerli koç ve yükselen koçlar. Boğa ve yükselen boğalar. Çatışma ve ani öfkelere yer vermeyin. Para evinde artı gelir veya beklenen yerlerden haberler gelebilir. Miras veya ortak mallar gündeminize girebilir. Artık hak arayışında daha kesin davranıp kimseye müsamma göstermeyebilirsiniz. Bazılarına artık yeter, sizlerle mi uğraşacağım demeniz mümkün. Aşkta hep ben haklıyım diyenlere dur bakalım tavrı tamam mı devam mı dedirtebilir. İkizler ve yükselen ikizler. Değerli ikizler ve yükselen ikizler, Dolunay sizin burcunuzda. Cesur kararlar alabilir ve yeni değişimler için yola çıkabilirsiniz. Her zamankinden daha pratik davranmanız mümkün. İş ve aşk dahil zaten artık netlik bekliyor ve bu konuda çok ama çok ısrarlı davranıyorsunuz. Zor zamanlar sizleri eğitiyor ve neyin öncelikli olduğunu daha kararlı tespit edebiliyorsunuz. Dolunay'ın pozitif etkisini umutla kuşanın ve yolculuğunuza devam edin. Yeni yıla da umutla girin değerli ikizler ve yükselen ikizler. Yengeç ve yükselen yengeçler. Gizli konular aydınlanıp size ışık tutabilir. Bazılarına bu kadar mı yahu diye şaşırabilirseniz bile yolunuz aydınlanabilir. Bazılarına bu kadar mı yahu diye şaşırsanız bile yolunuz aydınlanabilir. Kimin ne olduğu ortaya çıkabilir. İçinizdeki mevcut potansiyeli daha net ve belirgin ortaya çıkarmanız ve mücadelede kararlılık yıl biterken siz duygusal yengeçleri canlandırabilir. Hayalperestlik yerine gerçeklikle kucaklaşmak işinize çok yarayabilir değerli yengeçler ve yükselen yengeçler. Aslan ve yükselen aslanlar.
Ne zamandır idare ettiğiniz insanlar, ortaklar veya iş adımları varsa vazgeçebilir, buraya kadar diyerek yeni yollara atılım gösterebilirsiniz. Zeki insanlarla daha samimi bir araya gelmeniz mümkün. Gereksiz masraftan kaçının. Bazen ipin ucunu kabul edin kaçırıyorsunuz. Boş yere vaktinizi çalan, her şeyi yıl biterken sıfırlamak isteği artabilir. Aile büyüklerinin müdahalelerinin bazılarına artık hak vermeniz mümkün. Aşkta kıskançlık hoş sertlikle artabilir. Başak ve yükselen başaklar. Kariyer evinizde ilerlemeler ve yeni baştan girişimler mümkün. Uzun süredir harcadığınız çabanın sonuçlarını yeni yılda alma isteğinin kararlılığı, bu yılın bu son ayında ve üstelik dolunay devresinde belirginlik kazanabilir. Zaten enerjik ve çalışma hırsınız malum. Artık dargınlık ve gereksiz kinci uzatmalara kapılmak istemiyorsunuz. İş ve aşkta beni yormayın, isterseniz gidebilirsiniz tavrı şaşırtsa bile çok ama çok işinize yarayabilir. Terazi ve yükselen teraziler. Bazen gerçeklerden kaçıyor ya da bilerek bir şeyleri erteliyor musunuz? Bunu kendinize soruyor musunuz değerli terazi ve yükselen teraziler? Artık içinizde uhde kalmış konuları çözmenin ve daha net cevaplar almanın tam sırası. Lütfen cesur davranın. İdare etmek zorunda olduklarınızı sırtınızdan bırakabilirsiniz. Kısa yolculuklar ve ertelenmiş buluşmalar mümkün. Bazılarıyla çatışsanız bile artık gemileri kaçırmadan vaktinde yakalama ya da ortamı düzeltme kararlılığı sizi canlandırabilir. Akrep ve yükselen akrepler. Güneşin sert etkili açısı bazı konularda karar alma mecburiyetini sizlere yansıtabilir. Artık ertelemek veya üstünü örtmek yok. Her şey ortaya çıkmalı ve ben rahatlamalıyım tavrı mümkün. Yolunda gitmeyen bazı iş veya projeleri terk edip daha idareci ancak kısa vadede kar getirebilecek yöntemleri seçebilirsiniz. Güvendiğiniz tek tük yakın dostlarla istişareler mümkün ve işinize yarayabilir. Yay ve yükselen yaylar. Siz bana saygı duymalısınız ki ben de size saygı duyayım tepkisi çevrenizi şaşırtabilir ancak doğru yoldasınız. Değerli yay ve yükselen yaylar. İdare etmek sizi yeterince yordu. Hem kendimi hem ailemi düşünmeliyim diyerek yıl biterken her şeye rağmen çok daha kararlı ve çok daha azimli yola çıkabilirsiniz. İnsan sarrafı özelliğiniz gün yüzüne çıkabilir. Aşkta ara sıra tartışmaların nedenlerini daha net konuşup suçun kimde olduğunu dürüstçe sorgulayabilirsiniz.
Ancak tatlı üslup seçmeye çalışın, ani ayrılıklar sizi üzebilir. Oğlak ve yükselen oğlaklar. Ben haklıyım demekten yorulduğunuzu biliyoruz. Ancak bu devrede yine bu tavır bazı iş arkadaşlarınızı yumuşatabilir ve ortak noktada nihayet buluşabilirsiniz. Buna inatçı ortaklar bile dahil. Başkaları da yanımda yükselsin tavrı alkışa değer ancak yıl biterken bu hiç de uygun değil. Kendinizi merkeze almak fayda getirebilir. Başkasının işine karışma konusunda tedbirli davranın. Elbette haksızlık varsa susmayın ancak Nasrettin Hoca'nın hikayesi gibi ortada kalabilirsiniz. Aşkta tatlı sert itirazlar daha net konuşulup çözümler yakalanabilir. Kova ve yükselen kovalar. İlgimi çekmeyen konular artık birilerinin ısrarıyla gündemimde yer almamalı. Değerli kova ve yükselen kovalar, işte bu serzeniş yeni bir aydınlanmaya bu dolunayda yol açabilir. Özgür yapınıza ters düşen bazı ödünler doğrusu bu yıl içerisinde verilebildi. Yıl biterken ben buyum, isterseniz yanımda yer alın kararlılığı çevrenizi şaşırtabilir. Enerji vampirlerine dur demenin artık zamanıdır. Tasarruf isteği ise bazı isteklere gem vurabilir. Aşkta vazgeçiş veya ani ayrılık riski de mümkün. Balık ve yükselen balıklar. Burcunuzda Satürn'de düz hareketine geçmişken artık daha net davranıp kararlılığınızı çevrenize yansıtmanızın zamanıdır. İş ve kariyerde sizi yoran ve yükmüş gibi gelen bazı bağlantı veya projelere ara verip hatta ayrılıp terk ederek oralardan uzaklaşmanız bile mümkün. Gerçekliği özümseme uzun sürdü. Ancak Satürn sizleri eğitti. Yıl biterken çok daha zirvelere ilerlemenin isteği ve canlılık artışı gözlenebilir. Onu bunu kırmayayım derken kendinizi incitme devri bitiyor. Kararlılık artışınız enerjinizi yükseltebilir. İkizler Dolunay'ının tüm burçlara pozitif kararlılık ve irade artışı getirmesi temennisiyle. Yeniden görüşmek üzere.